Evet Turgut Ustam.
Efendim.
Hayırlı uğurlu olsun mekanın.
Allah razı olsun.
Ya bu ne güzel mekan böyle.
Evet.
Maşallah. Evet, biz bundan 6 ay önce sizinle bir güzel röportaj yapmıştık.
Evet.
Bizim bu röportajımızı Sayın Belediye Başkanımız gördü ve sizi onurlandırdı.
Evet. Aleykümselam.
Evet, ben bir duygu düşünceni alacağım kısa olarak.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum, çok sevindim geldiğinize. Efendim, burada yeni yerimize başladık. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun ve de emeği geçenlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı hepsine de. <laughs> Çok mutluyum. Bu iş yerini bize tahsis ettiler. Hediye ettiler bu konteyneri. Genişçe çalışıyorum. Güneşe karşı, kıbleye karşı koymuşlar. O da <laughs> çok sevindirdi beni <laughs> kıbleye karşı olması. Çok memnun etti. Rabbim de onları memnun etsin. Allah razı olsun hepsinden de. Evet, işimize başladık. Müşterilerimiz de geliyor. Çoğalıyor da elhamdülillah müşterimiz.
Müşteriler de alıştı değil mi?
Alıştılar hamdolsun.
<laughs> Evet.
Evet, çok memnun oldular. Dua ediyorlarmış. Ayakkabı tamircisi gelse de ayakkabılarımızı tamir etse diye dört gözle bekliyorlarmış. Geldik, işbaşı yaptık elhamdülillah. Herkes memnun. Biz de onlardan memnunuk. Allah razı olsun hepsinden. Kardeşim, Allah razı olsun.
Evet, mekan Salı Pazarı'nın karşısı. Değirmenlerin de karşısı oluyor, karşı tarafı.
Burada kantar var. Eskiden kantar vardı.
Evet.
Hala var da işlemiyor şu anda, çalışmıyor. Ama onun yanındayım yani. Adresimiz bu inşallah. Allah hayırlı mübarek eylesin. Cümlemiz hakkında inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Hizmete devam. Yola devam. Allah'ın rızasını aramaya devam inşallah.
İnşallah.
<laughs> Arıyoruz elhamdülillah. Rabbim inşallah bulacağız onun rızasını. Evet, her yerde arayacağız inşallah. Allah rızası için çalışanlardan eylesin cümlemizi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu bütün kardeşlerimize.